Biliyorum bazı insanların hoşuna gitmeyecek bu söylediklerim. Bazı insanlar belki de bana kızacak. Ama elinizi vicdanınıza koyun ve öyle bir kere daha düşünün. Söylediklerimde bir yanlış var mı? Türkiye'de hilafetçi, şeriatçı, siyasal İslamcıların bu kadar güce erişmeleri, devletin adeta varlığını tehdit etme noktalarına gelmelerinin baş müsebbibi bugün kendisine milliyetçiyim diyen kişilerin ve partilerin Erdoğan'a çalışıyor olmaları ve onun nizamiyesinde bekçilik yapmalarıdır. Eğer onlar bunu yapmamış olsalardı bugün siyasal İslamcılar bu noktaya erişmemiş olacaklardı. Senin diline karşı, senin ülkene karşı, senin milliyetine karşı, senin örf, adet, ane, anneannene karşı onları tağut görüyor. Senin liderine karşı ve sen gidip orada bekçilik yapıyorsun. Sonra buna da çıkıyorsun, biz milliyetçiyiz, şucuyuz, Türkçüyüz, bucuyuz diyorsunuz. Ayıptır. Türkiye sizin yüzünüzden irtifa kaybediyor. Oradan çekilmeniz gerekirdi. Örtülü veya açıktan destek veren kesimleri açık açık biliyorum. Ayıptır yaptığınız. Türkiye'de siyasal İslamcılar adeta rejim değişikliği konusunda prova yaparken sizin buradan seyretmeniz, hatta oraya destek vermeniz yakışıksız bir durumdur. Bakınız, sizin durumunuz neye benziyor biliyor musunuz? Meveraunehir'in işgal edildiği zaman Türklerin işgal edildiği ve Kuteybe bin Müslim'in Türklerin üzerinden silindir gibi geçtiği Orta Asya'daki duruma benziyor. O zamanki bazı Türkler, obalar Kuteybe bin Müslim'e yardımcı olmuşlardı. İstikrar olur, şu olur, bu olur gerekçesiyle ve ne oldu? Sonra dümdüz edildi. Talkan ve Curcan katliamları yapıldı. Ve yüz binlerce insan ağaçlara asıldı ve Türk milletinin adeta esareti başladı. Aynı şekilde şu anda o kadar yıl geçmesine rağmen kendisine milliyetçiyim, ülkücüyüm, Türkçüyüm diyen kesimler açıktan veya örtülü bir şekilde saraya çalışıyorlar. Ve Türkiye'de rejimin bu şekilde dönüşmesine bunlar vesile oluyorlar. Aksi takdirde A K P'nin böyle bir gücü yok. Rejim değiştirme kudreti yok. Yapam- yapabilecek ne gücü var ne kudreti var. Ama gelin görün ki kendi değerlerini siyasal İslam'ın ayakları altına verip onu da istikrar adına, gelecek beka adına yaptığını söyleyen tuhaf bir anlayışla karşı karşıyayız. Değerli kardeşlerim, bizim bir strateji oluşturmamız gerekirse o stratejinin özü budur. Biz A K P'nin oluşturmuş olduğu ittifaklar, onun oluşturmuş olduğu konular, onun oluşturmuş olduğu mahalle baskılarının dışına çıkmalıyız. Orada kalarak değil, onun dışına çıkmalıyız ve o zaman mücadele etmeliyiz. Onun bir parçası olarak, orada kalarak bu mücadeleyi veremeyiz. Ve Türkiye kesinlikle ve kesinlikle böyle giderse, bu aymazlıkla giderse siyasal İslamcıların Türk milletinin kimliğini yasakladıkları, dilini yasakladıkları, alfabesini yasakladıkları, her şeyi yasakladığı bir döneme gireceğiz.
Ve bunu da kendine Türkçü, ülkücü diyen kesim vesile olarak bunu yapmış olacak. Bu aymazlıktan vazgeçin. Bu size hiçbir şey kazandırmaz. Kuteybe bin Müslim nasıl ki Orta Asya'da Türkleri silindir gibi ezdiğinde ona işbirliği yapanlar daha sonra lanetlendiyse, bugün siyasal İslamcı rejim Türkiye'de maya tutarsa, bugün ona koltuk verenler, ona destek olanlar, ona bastonluk yapanlar da yarın lanetlenecektir.